Eti yenilen bir hayvan, örneğin tavuk gibi, koyun gibi, ördek gibi, kaz gibi, eğer bir pislik yemişse, bir necaset yemişse, örneğin insan necaseti yemiş ise o hayvanın eti hemen yenilmez. Onun bir temizlik süreci vardır. Ee, ne yapmak lazım? Örneğin tavuk eğer pislik yemişse, insan pisliği gibi bir necis bir şey yemişse, e, üç gün ona temiz yiyecek vermek gerekir. E, kaz ise bu, biraz daha büyük hayvan ise, kaz ise beş gün bunu ayırmak lazım. Koyun ise yirmi gün, sığır ise kırk gün bunlara temiz yiyecek vermek gerekir. Dolayısıyla bizim e, kendimizin beslediği ve kesip yiyeceğimiz hayvanların bu özelliği olması lazım. Tabii e, bir tavuğun necis yiyip yemediğini nereden bilelim? Eğer bilmiyorsak din buna temizdir demiştir. Yani örneğin dışarıdan bir tavuk aldık, kendimiz kesip yiyeceğiz. Acaba bu tavuk iki gün önce, bugün, dün veyahut da murdar bir şey yemiş midir, yememiş midir bilmiyorsak onu biz temiz kabul edeceğiz. Ne zaman ki gözümüzle görürsek ki bu hayvan e, pisliği yedi, işte o zaman e, o hayvan o anlık yenilmez. E, ayrı bir kafese alınıp, kümese alınıp orada temiz yiyeceklerle üç gün e, beslendikten sonra artık kesip yiyebiliriz.